Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Halil Zeynep'i tabuttan çıkarttıktan sonra hastaneye son anda yetiştirmeyi başaracak. Ve Zeynep hastaneye geldikten sonra her ne kadar durumu kritik olsa da sonradan gözlerini açacak ve Halil Zeynep'in bu durumunu gördükten sonra çok mutlu olacak. Ve Zeynep de artık Halil'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak. Ve yeni bölümlerde Halil artık Zeynep'i ve ailesini kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak ve Sadık'ın bu yaptığını asla yanına bırakmayacak. Çünkü en son ablasının da üzüntüden çocuğunu kaybettiğini öğrendikten sonra Sadık'ın ailesini darmadağın ettiğini görecek. Ve yeni bölümlerde Sadık her ne kadar Zeynep'in gözlerini açtığını duyduktan sonra hastaneye gelip onun işini bitirmek istese de Halil Zeynep'in yanı başından asla ayrılmayacak. Çünkü Sadık'ın artık ne kadar psikopat biri olduğunu anladı ve yeni bölümlerde artık onun işini bitirmek için peşine düşecek ve onu yakaladıktan sonra amcası gibi onu hapse gönderecek. Ve bundan sonra Halil Sadık'tan kurtulduktan sonra Zeynep ile hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Songül ise Zeynep'in tekrar konağa dönmesiyle deliye dönecek ve bu da hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Songül'ün tek amacı Zeynep'ten kurtulmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Tülay ve ailesi ise en son Zeynep'in kurtulduğunu gördükten sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve Halil artık ablasını ve Zeynep'i teselli edebilmek için her zaman onların en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.